Beyefendi bir dakika.
Nerede bu Cem Akman?
Sorsaydınız söylerdim. Şu an şirket dışındalar.
Sen nerede onu söyle.
Tekstilde bir toplantıya katılacaktı. Önemliyse haber verelim.
Gerek yok, ben onu bulurum.
Cem, vaktin varsa biraz konuşabilir miyiz?
Seni dinliyorum Filiz.
Bana kızmış olabilirsin. Ama bu kararımın dostluğumuzu etkilemesini istemiyorum.
Kırılmak mı? İçimde ne bir umut ne de beni ayakta tutan yaşama sevincim kaldı.
Yapma Cem. Seni bir dost olarak kaybetmek istemiyorum.
Hiçbir şey olmamış gibi de davranamam. Peki bebek ne olacak Filiz? Ona söyleyecek misin?
Evet. Yılmaz dün gece bir kaza geçirdi. Şu anda hastanede olabilirdi. Ya da ölmüş olabilirdi. Dün gece fark ettim ki ne olursa olsun çocuğu olacağını bilmek onun da hakkı.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Daha sonra tekrar arayın.
İyi günler.
İyi günler. Ben Filiz Tekiner. Yılmaz Bey şirkette mi acaba?
Yılmaz Bey şu an şirket dışındalar efendim. İletmemi istediğiniz bir notunuz var mı acaba?
Hayır, sağ olun. Sonra tekrar ararım.
İyi günler efendim.
Yanlış adamla uğraşıyorsun Cem Akman. Sen yaptın biliyorum. Yaptığın bütün pislikleri anlatacaksın. Erkek gibi, erkek gibi, erkek gibi, anladın mı?
Ölmediğin için çok şanslısın. Filiz'i benden daha çok kimse sevemez. Hiç kimse. Hiç kimse.
Filiz'in adını ağzına almayacaksın. Onun kılına zarar verirsen seni gebertirim, anladın mı?
Söyle. Filiz için neleri göze alırsın? Adam öldürebilir misin mesela?
Sen gerçekten hastasın.
Boşuna uğraşma. Kaybetmeye mahkumsun.
Ayağını denk alacaksın Cem Akman. Yoksa cehennemin olurum.
Filizsiz cenneti yaşamaktansa seninle cehennemi yaşamayı tercih ederim.
Ne haber?
İyidir.
Bir kahve de bana söylesenize.
Ne oldu Yılmaz? Bu kan ne?
Yok bir şey ya. Benim kanım değil.
Dersini aldın bari.
Daha fazlasını hak ediyor ama her şeyin bir sırası var.
Ee, bu sinsi herif şimdi ne yapacak?
Bundan sonra o da bizim ne yapacağımızı kestiremeyecek.
Sessiz ve derinden gideceğiz yani.
Aynen öyle. Kaba kuvvetle değil, kanunla çözeceğiz. Onu hapse attıracağız, başka yolu yok. Söylesenize bir kahve ya.
İki saattir kapıda bekliyorum. Neden açmadın? Cem, ne oldu sana?
Bir hayvanın saldırısına uğradım.
Kimin saldırısına uğradın?
Yılmaz.
Neden peki?
Filiz. Başka ne olabilir ki?
Onlar ayrıldı demiştin.
Ayrıldılar. Filiz'le evlenmediğim sürece onu rahat bırakmayacak. Bu anlaşıldı.
Filiz fikrini mi değiştirdi?
Değiştirmedi ama değiştirecek. Yılmaz'ın canını en çok ne acıtır biliyor musun? Filiz'i almam. Yani bu yarışı benim kazanmam.
Cem, mantıklı ol. Bu bir yarış değil. Filiz de bir ödül değil.
Bence bu kör dövüşü için çok mükemmel bir ödül. Tekinerler yakında iflas edecek. Bu birinci etap. İkinci etap, Filiz bana sürüne sürüne gelecek. İstediğimi alacağım. Kimse engel olamaz buna.
Yani zorla mı? Bence Filiz'i unutmalısın. Seninki aşk değil.
Aşkı senden öğrenecek değilim Fatih.
Aynı anda bir sürü kız arkadaşın olurdu. Şimdi neden Filiz'e takıldın kaldın anlamıyorum.
Bütün dünyam o oldu. Filiz'den vazgeçmeyeceğim. Hiçbir zaman.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.